Merhabalar, hayırlı günler. Nasılsınız, iyisiniz? Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Besim Dutlulu, Kırkağaç'ta yapımı tamamlanan sıcak asfalt çalışmalarını yerinde inceledi. Yaklaşık altı bin ton sıcak asfalt serimi yapıldığının bilgisini veren Başkan Besim Dutlulu, Manisa'nın on yedi ilçesinde asfalt çalışmalarının aralıksız devam edeceğini söyleyerek hem incelemelerde bulundu, hem de ilçe esnaf ve vatandaşların taleplerini dinledi.
Allah iyilik versin. Çok şükür, çok şükür. Merhabalar efendim, hayırlı günler. İyi vallahi işte bir Üstün Başkanı ziyaret edelim dedik. Hem bir yol nasıl olmuş onu görelim dedik. Var mı bizim yapacağımız bir şey? Allah sizden razı olsun. Olursa da her zaman başım üstüne. Allah'a emanet. Uğrayalım. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz? Allah iyilik versin. Çok sağ olun. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanıyım ben. Hayırlı günler olsun. Besim Dutlulu. Üstün Başkanlığı bir hal hatır sorun dedik. Çok şükür, çok şükür. Merhabalar. Merhabalar. Sağ olun. Nasılsınız, iyisiniz? İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Merhabalar. Aynen. Güzel olmuş. Merhabalar. Mantıklı başkanım. Güzel. Ona, ona bakalım. Tamam. Çok güzel. Yolda on numara olmuş abi.